Selam arkadaşlar, Oyun Mania kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan yeniden hangi oyunla birlikte baş başayız Muhammed?
Bu yüzden bu atla yeniden baş başayız baba.
Evet arkadaşlar, Build a Boat oyununa yeniden devam ediyoruz. Yaptıklarımızı sizin için yeniden göstereceğiz. Bakalım arkadaşlarımız bu sefer bize neler neler yapmışlar, görelim arkadaşlar.
Hadi başlayalım baba.
Hadi başlayalım Muhammed, hemen bakalım arkadaşlarımız neler bizim için tasarlamış. İlk başta Hilmi'nin elinde gördüğünüz gibi arkadaşlar kocaman bir Türk bayrağı. Hilmi bu Türk bayrağını elinde nasıl tutuyor acaba arkadaşlar? Merak ediyor musunuz? Hadi başlayalım.
Baba.
Arkadaşlar hangarımız da güzel mi? Üstünü kapattık arkadaşlar kimse görmesin diye. Dışarısı da dıştan görünümü de aynı böyle bakın. Gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti Oyun Mania. Arkadaşlar beğendiyseniz bir like'ınızı da alırız. <laughs> Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olursanız bizleri sevindirirsiniz.
Evet.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar bugün Hilmi kardeşimiz bizim için çok güzel bir şey tasarlamış. Ne tasarladı acaba? Bakalım mı Muhammed?
Bakalım baba.
Evet dönüyoruz. O da ne? Hilmi kardeşimiz bizim için bir Tofaş araba yapmış arkadaşlar. Tofaş Şahin. <laughs> Tofaş Şahin yapmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Acaba nasıl? Bakın farlara, marlara, sis farlarına, tekerleklerine, her tarafına bakın arkadaşlar nasıl yapmış. İçine bakalım. Ses sistemlerini bile koymuş arka tarafa, gördün mü Muhammed?
Evet baba.
Dıp dıs dıp dıs tesisatı falan her şeyi dizmiş. Tofaş. Vay, hadi bakalım. Arka tarafı da böyle arkadaşlar. Ve içine girelim. Gel bakayım Muhammed. İçine girelim.
Geldim.
Devam edelim bakalım bizi nereye, nereye kadar gidebileceğiz arabayla arkadaşlar, görelim.
Bakalım baba.
Hemen şurayı bir kaldıralım. Yapımızı temizleyelim. Evet, Tofaş'la bakalım gidelim nereye kadar gidebileceğiz.
Baba.
İleri marş. <laughs> Hadi Hilmi gidelim. Evet gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım baba.
Tofaş'a bakın nasıl sallanıyor. Arkasından da roketler atıyor.
Anam.
<laughs> Yavaş Hilmi yavaş. Arabayı dağıtacaksın. Teneke gibi araba darmadağın olacak şimdi zaten. Dur bakalım nereye kadar gidebileceğiz Muhammed.
Bakalım baba.
Oo, Tofaş bayağı dayanıklı çıktı. Dağılmıyor da.
Az kalsın ters takla geliyorduk ama.
Ama baksana her şeyi dağıttı, önünü falan. Ha, hala sapasağlam duruyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, Tofaş arabamız hala dayanıklı çıktı.
Baba.
Dağılmadı değil mi Muhammed?
Evet baba. Ama şu an çok gerideyiz.
Bakalım nereye kadar gidebilecek bu Tofaş arabamız.
Bakalım.
Ama modifiyeyi gerçekten güzel yapmış Hilmi kardeşimizi tebrik ederim.
Aha. Bir teker gitti baba.
Evet bir teker gitti, yapacak bir şey yok. Bu kadar dayandığına şükredelim. Tofaş sonuçta bu.
Üç teker gitti.
Bas rokete gidelim Hilmi, bas.
Dört teker gitti.
Ama güzel yapmamış mı? Bak modifiyesi falan, Türk bayrağını, her şeyini, her detayını düşünmüş.
Yapmış. Evet.
Tebrikler bakalım Hilmi.
Anam anam anam.
Allah, gidiyoruz. Bayağı dayandı ama.
Evet baba.
Evet arkadaşlar, diğer bölüme de geçtik. Hala direndik, gidiyoruz. Muhammed, timsahlı bölüm.
Evet baba, burada yok olacağız.
En tehlikeli bölüm arkadaşlar. Bu timsahlar var ya, patates ediyor bize.
Hayır hayır hayır.
Allah, arabanın içinde güvende miyiz acaba?
Bilmem.
Hilmi, ne yapıyorsun orada? Birazdan alt taraf çıkacak. Ballı yere geldik.
Aha burada gittik.
Bal kovanının içinden gidiyoruz. Burada ne olacak acaba?
Burada gittik baba.
Ben bu bölüme ilk defa geliyorum ha.
Burada gittik bu arada baba.
Arılar mı saldırıyor burada?
Hayır, yukarıdan çivi düşüyor.
Çivi mi?
He bak.
Aa, kazıklar var yukarıda.
Evet.
Araba takıldı burada. Yapacak bir şey yok. İlerleyemiyoruz. Kaldık burada.
Bak baba.
Hilmi, araba burada kaldı. Atlayalım en iyisi.
Hayır baba.
Atlayın. Ana, Iron Gamer'in belden aşağısı yok. Yok olmuş.
Baba haydi gidiyoruz.
<laughs> Iron Gamer'in be- belden aşağısı nereye gitti ki?
Anam.
Beli yok. Ayakları yok. Yarım kalmış. Yarım adam. <laughs> Tofaş'a bak.
<laughs> Bitirdik oyunu.
Teneke dedik, bilmem ne dedik ama Tofaş hepsini geçti. Oyunun sonuna vardı. Tofaş'a bak. Ama aşağıda tehlikeli bir yer var. Kazıklar var aşağıda.
Orası tehlikeli değil. Ters dönerse bittik. Anam ters döndü.
Allah! Of! Ana, yan gidik. Yan gidiyoruz.
Yandık gittik.
<laughs> Abi bitirdik. Takla attık, bakla attık, bilmem ne yaptık. Oyunun sonuna geldik en son. Atlayabilir miyiz burada?
Atlama.
Güvenli bölge mi?
Güven.
Atlayın. Aa, öleceksin sen orada.
Hayır.
Atlayın. Atlayamıyorum. Kaldım burada.
Ha ha kaldım baba.
Sıkıştım. Ha, çıktım. Evet, oyunun sonuna vardık.
Önce ben gideceğim.
Hazineye doğru koşuyoruz. Hazineyi bana da bırakın. Bana da, bana da, bana da. Sen niye öyle morardın? Kafan mavi oldu ya.
<laughs> Sinirden.
Niye kafan mavi?
Aa sinirden.
Aa, ben aldım.
Ya baba.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün Muhammed'le birlikte size çok güzel bir şey tasarladık. Daha tam bitmedi yapım aşamasında ama bittiğinde harika bir şey olacak arkadaşlar. Şimdiki hali bile çok güzel arkadaşlar. Bakın, uçak gemisi yapıyoruz arkadaşlar. İçine zırhlı araçları koyabileceğiz. Bütün araçlarımızı koyabileceğiz, değil mi Muhammed?
Evet baba.
Arkadaşlar arka tarafına geldiğimiz zaman bakın arka tarafında ne var. Buradan rampadan araçlarımızı yükleyebiliyoruz. Buradaki düğmeye bastığımız zaman da hop kapımız açılıyor. <laughs> Otomatik kapı açılıyor.
Evet baba.
Buradan araçlarımızı yükleme yapabiliyoruz arkadaşlar. İçeride de iki tane motorumuz var gördüğünüz gibi. Batma anında bu motorlara binip vın gidebiliyoruz, değil mi Muhammed?
Evet baba.
Evet arkadaşlar, ve deneme testimizi yapalım bakalım. Gelin arkadaşlar, içeriye gelin.
Geldim baba ben.
Arkadaşlar Tofaş'ı da içeriye koyduk. Bakın de, <laughs> arabanın içi dev gibi, Tofaş'ı bile içeri koyduk. Kapıyı da kapatalım da Tofaş'ımız düşmesin Muhammed. Mürettebat yerini aldı mı? Herkes hazırsa başlayalım.
Evet.
İlerleyelim bakalım, yola çıkalım bakalım ne olacak. Hemen ben de yerime bir geçeyim.
De, de, de.
Tam yol ileri, herkes sıkı tutunsun, gidiyoruz. Dat dara dat dara dat.
Baba.
Tam yol ileri Muhammed, gidiyoruz. Dat dara dat dara dat dara dat. Evet arkadaşlar, yola çıktık, devam ediyoruz. Daha Tofaş düşüyor.
Baba.
Kapı niye kapalı değil? Tofaş niye düşüyor?
Baba.
Ha, kapıyı kapadı.
Heh.
Kapıyı açmayın.
Kapattık.
Kap- kapıyı açmayın. Kapı açılıyor kendiliğinden Muhammed.
Ha?
Tofaş çarpmıyor ya, kapı açılıyor bak.
Çarpıyor.
Aa, <laughs> Neyse gidiyoruz. Hilmi düşerse de artık yapacak bir şey yok. Hilmi düşüyorsun. Hilmi düştü. Hilmi, Hilmi, <laughs> Hilmi arabadan düştü.
Hilmi düştü.
Arabası düştü Hilmi'nin. Hilmi düşünce biz daha da hızlandık.
Neyse baba.
Baksana.
Evet bak Hilmi geri girdi.
<laughs> Hilmi tekrardan bize yetişmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu ne? Komedi gibi bir şey oldu. Hilmi <laughs> Hilmi ayrılma bak, düşme. Arkadaşlar tam yol gidiyoruz. Bakalım Hilmi arabasını park etti <laughs> içeri ama her an düşebilir.
<laughs> Baba.
Her an aşağı düşebilir Hilmi.
Baba servo motor buga girdi.
Evet, ne yapsın?
Servo motor buga girdi.
Hilmi'nin arabası çarpa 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 kafayı yedi artık.
He. Servoyu yırttı.
Arkadaşlar bu, bu saatten sonra diğer arabalarımızla, diğer gemilerimizle yola devam edeceğiz. Öyle yapalım mı Muhammed?
Yapalım, atla baba.
Atlıyorum, diğer gemilerimizle yola devam edelim. Dur ben aşağı geldim.
Benim gemiye bin. Benim gemiye bin. Gel gel gel.
Geldim, neredesin sen?
Gel buradayım.
Aa, binemedim.
Gel baba.
Dur dur.
Baba. Baba.
Araba araba var burada.
Ne yapıyorsun?
Çık Hilmi.
Hilmi.
Heh, atladım.
Ha.
Atladım, hadi gidelim.
Hadi hadi.
Hadi geri geri.
Hoba.
Hadi gidelim. <laughs> O da atladı ya.
Hadi. Aa, o da atladı.
Niye çıkıyorsun arabanın içinden?
Baba hadi gidelim.
Niye gidemiyoruz? Hilmi'nin yüzünden. Hilmi sıkıştırdı bizi.
Önümüzdeki kapağı sildim.
Tamam hadi devam edelim.
Ne oluyor baba?
Çık oradan, atla gidelim.
Heh.
Atla.
Hadi hadi hadi.
Atla gidelim. Dat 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 dat. <laughs> Gemi yok oluyor.
Gemi yok oldu.
Acil kaçın, gemi yok oluyor.
Anam.
Gemi parça pincik oldu.
Baba.
Hadi normal kurtarma botlarıyla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Anam gemi yok oldu.
Hilmi de Tofaş'la devam ediyor. Biz de kurtarma botlarını atladık. Kurtarma botlarıyla devam ediyoruz Muhammed.
Baba gemi biraz yamuk gidiyor.
Çarpma, dikkat et.
Çarpıyorum.
Büyük gemimiz parça pincik oldu, yok oldu Muhammed. Son anda atlattık var ya, son anda kurtarma botlarını atladık son anda.
Evet baba. Evet, az kalsın gidiyorduk. <laughs>
Iron Gamer ne oldu? Pert oldu herhalde. O patates oldu.
Evet.
Biz yolumuza devam edelim. Niye çıktın ki arabadan Iron Gamer? Ş- arabadan diyorum, bottan.
Evet.
Neyse.
Hadi gidiyoruz baba.
Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Anam burada boya fırçaları var baba.
Evet. Aa, Hilmi'nin arabası burada. <laughs> Hilmi bekle bizi de beraber gidelim.
Hilmi. Diğer bot da burada.
<laughs> Yarış yapıyoruz Hilmi ile. Oo tabii roketi açmış gidiyor.
Hilmi tabii. <laughs>
Bizim bizde roket yok. Hilmi ne yapacağız? Geminin motoruyla devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hilmi önümüzü temizlesin.
Hilmi önümüzü temizle de biz de rahat rahat gidelim.
Evet baba. Baba hayır baba. <laughs>
Muhammed son anda var ya yırttık. Gemi paramparça oluyordu.
Evet.
Son anda botla birlikte kaçışı yapabildik yani.
Paramparça oldu.
Yoksa var ya yakalanıyorduk.
Gemi kayboldu hatta baba.
Evet, gemi yok oldu işte, paramparça oldu.
O kadar çarptık ki.
Ama yolumuza şimdilik çok iyi devam ediyoruz. Bakalım nereye?
Evet ama bu yerden sonra Gittik.
Oo, şimşek çarpıyor. Burada şimdi bizim geminin motorunu pert edecek bakalım.
Hilmi önümüzü temizliyor. Sağ olsun baba, Hilmi önümüzü temizliyor.
Evet, Hilmi bize yol aç. <laughs> Hilmi'nin Hilmi'nin Şahin'ine teneke dedik ama var ya tank gibi çıktı, her tarafı dağıtıyor.
Hilmi... Evet baba, bu bota da artık yani baksana bu bot da dayanıyor baba.
Maşallah bayağı iyi gittik. Hadi bakalım.
Bu bot da, da nasıl dayanıyor? Anam zehirlere dikkat baba.
Dikkat edin.
Baba dikkat et.
Zehirlere deyince ölüyor muyuz?
Hilmi orada gitmiş.
Nerede Hilmi?
Bak orada sıkışmış gitti herhalde.
Hilmi geçmedi mi?
Herhalde gitti baba.
Geçti herhalde Hilmi ya. Ha burada bak.
Ha buradaymış.
Hilmi burada da kendi yok. Arabası burada kendi yok.
Ama orada kendi yok.
Hilmi pert oldu.
Anam baba gittik biz de herhalde.
Biz de kaldık burada. Motorumuz da gitti. Biz de mahvolduk.
Aha Hilmi'nin tofaş işareti.
Koşarak gitseydik daha iyiydi. Evet arkadaşlar, son olarak neyi tanıtıyoruz Muhammed?
Neyi tanıtıyoruz baba?
Hilmi arkadaşımızın robotunu tanıtıyoruz. Among Us yapmış bakalım. Böyle bir şey yapmış Muhammed.
Evet baba.
Nasıl bir robot yapmış Hilmi böyle? <laughs> Dile baksanıza. <laughs> Kocaman dili var. Arkadaşlar bu dili boydan boya gördüğünüz gibi patlayıcılarla dolu. Tamamıyla tehlikeli bir robot yapmış. Ve üzerine doğru binip gidelim bakalım nereye götürecek bizi görelim.
Dilinden çıkabiliriz baba.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz, yolumuza devam ediyoruz.
Evet baba, ne oluyor böyle?
Among Us çok fena uçuyor baksana.
Evet.
Herkes bindik tepesine gidiyoruz. Among Us'la birlikte Hilmi'nin Among Us'ı arkadaşlar böyle bir şey tasarlamış. Dili de beş metre uzun. <laughs> O ne? O ne? Nasıl bir şey öyle?
Ama baba patlatıcıyı basınca kendi de fırlıyor.
Evet, patlatıcıya basarsa var ya Fizan'a kadar gideriz artık bakalım. Evet, yavaşladık birden. Ne oldu?
Aha ne oldu?
Of! Ben havaya uçtum.
Ana. Ben de gittim. Ben de gittim.
Havaya uçurdu Hilmi var ya. Niye patlattın Hilmi bizi? Şu uçan dairelerin üzerlerine çıkamıyor muyum? Neredesin? Çıkamıyorum ki. Ah, evet. Uçan dairenin üzerine çıktım.
Aa!
Kaçıracağım. <laughs> Uçan daireyi kaçıracağım arkadaşlar. Buradaki uçan daireyi kaçırmamız lazım arkadaşlar. Nasıl yeni uçan dairem beğendiniz mi?
Ana baba.
Arkadaşlar yeni uçan dairemi beğendiniz mi? Bakın çok güzel bir uçan dairem var. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük de bu güzelim mi güzelim oyunumuzun sonuna geldik. Build a Boat serimizin devamını çekmemiz için kanalımıza like atıp abone olun. Beğenmeyi özellikle unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Bugün Hilmi arkadaşımızın yaptığı şeyleri gördük ve bizim araç gemimizi, tank gemimizi gördük arkadaşlar ve sona ulaşmaya çalıştık ama ulaşamadık. Umarım siz daha iyisini yaparsınız arkadaşlar. Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Koş, zıpla, oyna, abone ol, beğen, paylaş, yorumla.
Hoşça kalın.
Bitmez macera bizde bolca, senin hep yanında oyun manyağı.